Cemal Enginyurt'a. Şaşırdım kaldım bu adama. Biliyorsunuz dağın tepesinde uluyordu en son gördüğümüzde. Kurt olmuştu, MHP'liydi. Acayip bir adam. Halen de acayip fakat adam delikanlı çıktı. Çıktı ekrana dedi ki Cemal Enginyurt hem de gencecik onu milletvekili yapan Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili olarak dedi ki neden genel başkan hakaretlere sessiz kalıyorsunuz? Bu kadar mı vefasız, örgüt kültüründen yoksunsunuz? Bir de gülüyorsunuz. Ayıp ayıp, biz utandık demiş Gökçe Gökçen'e. Hakikaten muazzam bir tokat. Gencecik bir kadın, milletvekili yapan sizi Cumhuriyet Halk Partisi, kendi içinizde her türlü dövüşü yaparsınız ama İyi Parti'nin küfüre varan, hakarete varan tavırlarına bile gülerek, itiraz etmeden, karşı durmadan bu biçiminde olmak ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni savunmak zorunda Cemal Enginyurt'u bırakmak çok enteresan. Neyi gördük biliyor musunuz Türkiye'de? İlkesizliği falan bırakın, artık rezalete geldi. Ya gencecik kadın, yıllarca Gençlik Kolları Başkanlığı yapmış. Çık bizim partimiz hakkında sen konuşamazsın da Akşener, siz konuşamazsınız da bilmem kimler, neyse biz değiştireceğiz anlarım ama yok. Hepsi hakikaten bakın hepsi yani bu adaylık için bilmem ne için pozisyon kapmaya çalışıyorlar. Çünkü Kılıçdaroğlu giderse durum başka, kalırsa başka. Ya böyle bir rezalet olur mu? Gencecik bir kadının, onurlu, dimdik duran bir kadının böyle hesap yapması doğru olur mu? Vallahi dağlara çıkıp ne denir o? Uluyan bir MHP'li dönüyor, MHP'yi eleştiriyor ve sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına sahip çıkıyor. Bundan daha trajik ne olabilir ya? Kendi partisini korumayan, genel başkanını korumayan, kendi içinde yarışabilirsin ama İyi Parti saldırıyor ya. Muhalefete bir gün bir laf, iktidara bir gün bir laf etmiyor ya Meral Akşener. Zehir içtik, bilmem bir şey içmediğinizi anladık işte. Ne eğer Levent Bey doğruyu söylüyorsa, ne şeyin ablası olmuş, Ekrem Bey'in ablası olmuş, ne Mansur Bey'in siyasi arkadaşı olmuş. Ben, ben, ben demiş ya. Zaten Asenalık böyle bir şeydir. Bunu da yazın kenara. Şimdi onu savunan bir takım siyasiler var. İyi Partiler var. Bize küfür ediyorlar. Allah sağ olasın. 3-0 bitmiş maç. Güzel. Demek ki Türkiye'nin altın kızları, Avrupa şampiyonları inşallah olimpiyat şampiyonu da olacaklar. Onu da göreceğiz. Bunu da bir tarafa not almış olduk.